Ne yaptın lan ayağına sen? He? Sen de baban gibi başladın mı şimdiden? Ne oldu senin ayağına? He? Aa, bir şey olmaz. İncinmiş, incinmiş. İncinmiş. Aras. Geçer geçer. Yaramazlık yapma. Tamam mı? Yemeğinizi getirdim. Taze taze. Tamam mı? Herkes güzelce yesin. Oo, acıyor acıyor. Tamam tamam tamam. Bak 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 şimdi gördüm. Üzüldüm bak. Aras'ın ayağı incinmiş ayağı. Heh, ye oğlum güzel güzel. Merhaba arkadaşlar. Evet, 60 günlüğü geçtiler. Onu yeme, onu yeme, onu yeme. Gel bunu ye. İkinci aşılarını da yaptık. 15 günde bir Drontal Plus iç parazit haplarını veriyoruz. Yani şu ana kadar 41 kere maşallah benim olan yavrularda sorunsuz, hastalık hiç geçirmeden 2 aylığı geçen, çünkü biliyorsunuz 40-45 günlük oldukları zaman sıkıntılar başlıyordu. Ama çok şükür 60 günü geçtik. Maşallah çok iyiler. Tabii bu sefer hiçbir şekilde temas ettirmedik. Anneyi bir yerden sonra ayırdık. Ayağına bak ya. Oğlum sen geçer geçer. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, incitmişsin, incitmişsin. Hı. Şöyle bakın. Bu da bugünkü peynirli sucuk, yani peynir altı suyu daha da bir peynirli. Çünkü peynir tutmamış. Onun sucuğu. Yani yavrulara çok iyi geliyor. Böyle şu anda böyle buram buram peynir kokuyor. Tamam paşam benim, tamam. Arasın benim. Bak bak nasıl da üzülmüş. Tamam oğlum, tamam tamam. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Tamam tamam, geçer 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 geçer. Hadi bakalım siz yemeğinizi yiyin. Ensesinde bir şişlik vardı geçen. Ona antibiyotik yaptım, o patladı. Rüzgarla boğuştukları zaman demek ki rüzgarın ağzı sertmiş. Buradan tuttuğu zaman, dur Azat, ah oğlum çizme beni ya. Demek ki oradan tuttuğu zaman orayı şişirmiş. Antibiyotiği yaptım. Antibiyotik iyi bir antibiyotik olduğu için ya Azat tamam paşam benim tamam. Eşek eşek. Beni devirecek ya. Beni devirecek ya. Ne oldu oğlum benim? Koş. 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 Evet Yıldız'ın. Tamam fıstık. Antibiyotiğini yaptıktan sonra ensesindeki şişlik gitti. Bu aralar rüzgarın doğurmasını bekliyorum. Çünkü 65 günü geçti. Yanlış hatırlamıyorsam 70-75 bu aralar, tabii belki önümüzde bir 10 gün daha olabilir. Ama bu aralar her geldiğinde rüzgara bakıyorum. Doğum yapmış mı diye. Rüzgar Hanım biraz daha bekleyeceğiz gibi.
Fıstık fıstık. Fındık fındık. Aferin benim kızıma. Bakın Şirin yıldıza kavuşmuş. Durun bakalım bir şöyle bir bakalım size. Bakın Şirin yıldıza kavuşmuş. Şimdi arkadaşlar neden Şirin? Bütün yavrularımız çok iyiler. İşte paça, antika yavruları hepsi çok iyi. Ama neden yani erkek olarak paçayı ayıralım. Dişiler hakkında konuşacak olursak neden Şirin en iyisi? Şirin bir kere şu sıfat hatasız arkadaşlar. Onu ben açıkça söyleyeyim. Yani zorlamayla benzetmiyoruz. Direkt benziyor. Yani söylemeye bile gerek yok. Şirin'in babasına ne kadar benzediğini hepimiz burada iyi biliyoruz. İkinci bir olay, Şirin'de post var arkadaşlar. Bakın. Lady'de o postu göremiyorsunuz. Şimdi ben zamanında söylemiştim. Kangal'da birinci kurallardan bir tanesi tabii ki fenotipi olacak. İkincisi postu olacak arkadaşlar. Köpekte Kangal'da bir kere o kangal postu dediğimiz post olacak. Bugün aynısı paçada da var. O postu yakalamış. Bakın şu an ikisi yan yana duruyorlar. Bakın Lady'nin postu Şirin'de yok. Ne haber oğlum? Tüye girmişsin, seni tarayalım. Oh. Seni açtım, gez biraz. Kıllı. Ne yaptın Bozi ile? He? Var mı bir şey, gelişme? Geliyor mu altın gibi yavrular? Yani Lady de Faça'nın, Antika'nın kızı. Hani kulaklar bozuyor diye olabilir. Güzel bir köpek. Dediğimiz gibi yani Faça'nın kızı. Ama Şirin'i neden yani Şirin daha bir ön planda? Ne oluyor lan? Faça! Lan Faça aklıma nereden geldi be? Zavo! Arabanın altında seni en sonunda Allah korusun ya. Azatto. Hey! Ya arkadaş siz de var ya bir delisiniz ha. Ayrı bir delisiniz. Şirin Hanım dört dörtlük bir köpek. Bugün kangalcı bir arkadaşımız. Buradan selam olsun. Samsun Kangal Çiftliği arkadaşımız. Mehmet abi değil, daha genç bir arkadaşımız benim yaşımda. Şirin'i satıyor musun diye sordu. Dedim Şirin satmam çünkü elimizde bir altın var. O yüzden Şirin'i satmam ama yavrusundan veririm. Yarın öbür gün şimdi ilk kızanı geçirelim. İlk kızanı geçirelim. Çünkü Şirin gerçekten iyi boya gidiyor. Yani gerçek anlamda bakın bugün işte Lady'yi geçmiş. Ondan sonra Yıldız'a kavuşmuş. Hani anlatıyordum ya, Şirin en küçükleriydi, ben ölür diye tahmin ediyordum. Şirin geldi geçti, şimdi bir star olma yolunda.
Bakın kuyruk, damga. Bakın. İşte 6-7 tane yavru oldu. Mesela Lady farklı bir sınıfta oldu. Paça farklı bir sınıfta oldu. Şirin de gerçekten dört dörtlük oldu. Yarın Volvo'ya çekeceğiz. Volvo çok güzel, yüksek bir köpek. Bir dönem aşırı bir şey vardı böyle. Paçayla Volvo'nun benzetilmesi işte. İşte Volvo Paça'ya benziyor, Paça Volvo'ya benziyor. Şöyle böyle bayağı bir konuşuluyordu. Güzel güzel konuşuluyordu böyle, yani tartışma bir ortam yoktu. Sağ olsun Cüneyt abiye de söylediğim zaman Şirin'in resmini de gönderdim. Olur dedi. Yani hem kangal anlamında iyi bir köpek ortaya çıkacak. Hem de Faça'ya benzerliği olan Volvo'dan Şirin'le kızıyla, yani Faça'nın kızıyla da yavru almış olacağız. Bence müthiş olacak. Yani Şirin boya vermeye başladı, sala vermeye başladı. Surat deseniz tam kurt gibi bir kız yani, böyle kurt kız. Yani müthiş olma yolunda ilerliyor. Yani hiç zorlamadan etmeden, zorla benzetmeye de gerek olmadan direkt babasının kızı gerçekten çok sıcak.
Hava arkadaşlar.
Köpekler hiç gezmek istemiyor. Sadece bir öğlen, şu anki güneşin böyle tepede olduğu zamanlarda bir sıcaklık oluyor. İşte kurtlar olduğu için bugün aslında Arya'yı çıkaracağım. Yıldız'la fıstığı Arya'nın yerine koyacağım. Arya biraz dolansın, gezsin. Bizimkiler de gölgeye biraz geçsinler. Bakın. Görüyor musunuz? Boyun kalınlığına bakın. Kızımın maşallah. Bakın şu tüy yapısına, sarılığına. Bakın şu. O içeride boğuşuyorlar. Bakın şu kurtlarda vardır mesela. Kurtların bakın şurasında şöyle bir, bakın şöyle şunun gibi olur. Kara kırçalılarda mesela azapta da vardır. Köpekler kurtlardan gelmiyor. Şu genetiği hiç bozmamışlar ya. O genetik orada kalıyor. Kuyruk kökünü bahsettiğim gibi bakın kalın. Görüyor musunuz? Mühürlü. Şimdi baba Paça. Anne Antika, Antika'nın annesi sapın sapı dediğimiz orijinal kangallardan biriydi. Dede Boğar. Yani bunu önceki videolarda anlatmıştım işte nasıl safkan kangala gidebiliriz. İşte hiçbir şekilde bozmadan araya böyle kanında melezlik olan bir köpek katmadan 6-7 nesil devam ettirirseniz safkana ulaşırsınız. Bazı köpekler vardır kangaldır. Bazı köpekler vardır safkandır. Mesela o yüzden Azap'a safkan demiyoruz. Azap'ta diyoruz ki kangallık var. Sıcak değil mi? Vallahi çok sıcak. Bu balyalar toplanacak. Bu sıcakta benim arabaya işte arkasına atacağız. Şuradan biraz atacağız, şuraya toplayacağız. Oradakini getireceğiz buraya, oradakini getireceğiz buraya. Kamyonda gelecek direkt yanaşacak. Kamyonu yüklenip gidecek. Aferin benim kızıma. Beni de çok seviyor. Beni de çok seviyor bu fıstığım. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin benim şirinime. Çok akıllısın sen. Çok fıstık bir kızsın sen. Fıstığım benim. Aferin benim kızıma. Bak bak bak. Çok akıllı arkadaşlar gerçekten. Çok çok zeki bir köpek. Aferin benim fıstığıma. Heh. Fıstık seni. Fıstık fıstık. Isırma ısırma, şu ısırma huylarını bırak. Niye ısırıyorsun beni? Seni sevdim, sen de beni ısırıyorsun. Öyle olur mu? Ben seni sevdim, sen de beni seveceksin. Isırmayacaksın. Fındık kızım benim. Akıllım benim. Aferin kızıma. Gerçekten ileride, şu an bile başladı aslında. İleride adından söz ettirecek bir kızımız. Yarın öbür gün Paça Sultan yavrusu gönderdiğim Paşa'yla da düşünüyoruz. Ama biraz zamana ihtiyaç var. Dediğim gibi çünkü Şirin iyi boya sala gitmeye başladı. Gelişim çok iyi gidiyor. O yüzden yani bir kısım ilk eşleşme köpeğe zarar vermez, iyi bakım yaparsan etkilemez diyor. Bir kısım ilk doğumun onu etkileyeceğini düşünüyor. Benim aslına bakarsan benim kafam karışık burada. Yani iki tarafta bana mantıklı geliyor. Ama biz Şirin'imizi hele bakalım bir o günler gelsin. Kızana geldiği zaman geçiririz. Zaten ilk kızanını geçtim mi kızana diğer kızanı erken geliyor.
Yani şöyle Şirin Volvo tahminlerinizi alalım. Volvo da zaten Volvo gibi köpek yani. Gerçekten isminin hakkını veriyor. Şirin Hanım da yani çok güzel olacak arkadaşlar inşallah. Ulan Cüneyt abiye de selamlarımız olsun. Savaş abiye de bol bol selamlar. Gideceğiz onların yanına. Şirin kızana geldiği zaman atacağız arabaya. Öyle bir gün iki sefer falan böyle eşleştirip sonra Yıldız'la Fıstık hiç benim söylememe gerek kalmadan direkt kendileri içeri girdi. Sen de gez kızım, tamam mı? Enerjinizi atın. Sonra bize patlamasın enerjiniz. Tamam mı kızım? Senin öyle bir şey yapmasın da bilmiyorum yani siz biraz saldırgansınız. Öyle diyorlar. Doğru mu? Zavuçki. Nasıl atladın hemen içeriye Arya'yı görünce? He? Arya adamın başını döndüren cinsten. La o kızan mı var la yoksa? Çok seviyorsun değil mi sen beni? Fıtık fıtık. Fındık fındık. Bu Arya'ya bulaşmayın, tamam mı? Neydi? Fındık. Bak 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 bak. Ta nereden ısırıyor bak. Kolumu mu koparacaksın? Ne yapacaksın? Dur abo Arya. Evet, fark ortada. Arkadaşlar. Söylemek istediğim bu. Oo Zalo. Şş, çarpar seni ha. Zalo daha gelmez köye. Zalo'nun başını döndürecek şimdi. Bahsettiğim gibi bakın şöyle ikisine de. Şirin'deki posta bakın. Şirin'deki post Lady'de yok. Ya bu Lady'yi sevmiyoruz anlamına gelmiyor. Lady'yi sevmesem zaten bir çaresini bulur. Mutlaka bir yerlere gönderirim. Ona da bakıyoruz. Çünkü Lady geldiğinde çok kötü durumdaydı. Hatırlarsanız Yaşar dedenin oradaydı. Gidip almaya çalıştım. Yani hayvan böyle öyle bir bağırma bağırdı ki insanlardan aşırı derecede korkuyordu. Ama şimdi bakın gel Lady. Toparladı kendini. Tabi burada sevgi görüyor, ilgi görüyor.
Aferin benim kızıma. Ama bahsettiğim gibi biz kangal olarak o boyuttan bakacak olursak ve işte façaya benzerlik anlamında bakarsak bugün arkadaşlar façaya en çok benzeyen, büyüdükçe daha da çok benzeyecek olan Lady. Şirin. Dediğim gibi postu da olsun, tipi de olsun. Şimdi bakın kuyruk, yani demek istediğim bu. Bu kafası patlayacak, büyüyecek. Biraz daha ilerlediği zaman tabii dişi bir köpeğin erkek köpek gibi kafası büyük olmaz. O dişi olduğu için kendi şeyine göre olur ama dediğim gibi büyüyecektir. Ulan Doçka sen ne biçim oldun be? He? Gel bakayım gel. Dur gölge. Gölge dur gölge. İyi hadi çık sen de. Biraz gezin tamam. Oo yanlış yaptık şimdi. Gir ha, gir içeri. Zalo'yu unuttuk. Bir kızan durumu olabilir. Çünkü komutanımız geldiği zaman öyle bir konu konuşuldu. Şş, tamam tamam tamam. Tamam bırak. Tamam. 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 Gölge rahat vermiyor arkadaşlar. Gölge. Tamam sakin gel gel gel. Sizin aranıza giremem, siz ısırırsınız. Geçenlerde gölgeyi tuttum. Doçka sus Doçka. Geçenlerde gölgeyi tuttum, içeri götürüyorum. Şöyle bir döndü böyle bir iki ağzını attı bana. Nasıl bir üçlem lan? Ne oluyor orada? Lavuşki. Gel gölge. Gel kızım, tamam gel. Gel. Oy, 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 oy. Tamam tamam dur. Hadi gezin bakalım, bekleyin biraz. Oh tamam yavaş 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 yavaş. Tamam ısırma ısırma, ısırmaya mı çalışıyorum? Sevmeye mi çalışıyorum? Tamam kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Oh Gölge Hanım. Biraz tırsıyorum senden. Açıkça söylemek gerekirse. Lan Zalo ne yapıyorsun lan Zalo? Oo Zalo. Sen ne yap? <laughs> Ya Gölge dur tamam yeter. La dur la dur la bırak beni. Zalo ne yapıyorsun? Değişik yeni şeyler mi deniyorsun? Hareketler mi deniyorsun? Bak görüyor musunuz? Bir türlü rahat bırakmıyor. Bozi usludur kızım.
Araya içeri koyayım. Bozi gezsin. Bozi bu aralar gezemedi. Allah Allah. Bozi meme mi yapmış? Bana mı öyle geliyor? Vallahi böyle bir sürpriz yaparsanız pitonla çok iyi olur. Pitondan hiç ayırmadım. Sürekli pitonun yanındaydı. Yani bir ara böyle kızan olur gibi oldu. Pitonun yanına koyduk. Biraz nazlı bir kız Bozi. Erkek bozan cinsten. Kıştık. Arkadaşlar bazı ağaçlarımız kurudu, yine de su verdik. Yani dediğim gibi artık hangisi tuttuysa tutmayanı çıkarıp Zalo'ya bak ya. Ya bir içeri bir dışarı oğlum. Bak şimdi bak. Hoppa. Atlamalar, hoplamalar, zıplamalar. İmza Zaloski.
Arya Hanım sen
Akıllı bir kız. Çok akıllısın hem de. Çok çok akıllısın. Sen gezmenin tadını çıkar, tamam mı? Fıstıkla Yıldız gölgede dursunlar. Sen biraz bugün gez, tamam mı kızım? Bir siz varsınız, bir Şirin Lady var. Bozi'yi de içeri koydum. Bozi de biraz gezdi, içeri gitti. Kas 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 kas. Kim o? Kas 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 kas. Fıstık fıstık fıstık. Aferin fıstık mı? Aferin benim kızıma. Hadi bakalım siz orada durun. Zaloşki. Ulan Zaloşki filmsin ya. Vallahi filmsin ya. Telden atlıyorsun. Geliyorsun arabanın içine atlıyorsun. Geçen gün Azap arabada. Azap'ın üstüne atladın Zalo. Azap'ın üstüne bastın geçtin. Çığınadın adamı. Ama senin arabanın içinde bir elini alacaktı Azap da. Allah'tan akıllı. Biliyor senin bir deniyor olduğunu. Karışmıyor sana. Köye mi gidek? Hadi köye gidek. Eşek Zaloşki. Bazen arabaya biniyorum. <laughs> Zalo ödümü koparıyor. Bir bakıyorum arkada bir şey var. Lan bir dönüyorum Zalo. Oğlum ne işin var diyorum senin burada Zalo. Bir gün aklımı alacağım benim Zalo. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Biz Zalo'yla köye gidelim. Görüşmek üzere.